Hey, arabamla gidiyorum. Ne güzel bir yürü. Vaa. Aa, o yol. Severim. Aa, yukarı nasıl gidiyorum? Bu fizik yasalarına aykırı. Aa, ters hızlı. E. Aa, emniyet kemeri takmanın nedeni buymuş. Aa, aa. Geç güzel kelebekçik, sen zarar görme. Aa, yardım edin. Aa, bum. Uy, geçti. Neyse, gidebiliriz. Vaa. Hı? Ne oldu? Ay, canım acıdı be. Yapmasana böyle. Ha. Öyle kal. Aa. <coughs> Yapma dedim sana. Hihi. Hui. Pochita. Casimo. Aa. Aa. Ne yapacağım böyle? Çok küçüldüm. Ha, şurayı şurayı şurayı. Aa. Hı? Aa. Ay, o büyük kaleme döndüm. Hey, şimdi o kalemi pataklayabilirim. Fa. Aa. E. A. Uy, bu ne? A. A. Olamaz. Hayır. Böyle tek parça kalamam. Hayır. Hayır. Hayır, koş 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 koş. Aa, o kalemi yakala. La ma la. Ay, tamam. Oy ay oy ay. Ay, başım. Belim. Dede gibi oldum. Ay. Ay. Öf. Ne yapacağım şimdi? Aracım bile yok. Ay. Ay, ne yapacağım? Bir araç mı yapacağım? Hadi hadi da. Ha? Yaşasın! Bir uçak. Teşekkür ederim uçak adam. Kalem adam. Bay bay.